Bazı kişilerin ağrı karakteristiğine dikkatli baktığımız zaman egzersizle ve hareketle ağrıların azaldığını görürüz. Bu da mümkün. Ağrınız eğer hareketle, egzersizle azalıyorsa bu o bölgenizin, o dokularınızın mutlaka yük istediği anlamına geliyor demektir. Yani günlük yaşamda o bölgeyi çok kullanmıyorsunuz ama o bölgeye özel bir şeyler yaptığınız zaman o bölge rahatlıyor anlamına geliyor. Demek ki yine çözümümüz egzersiz. Aslına bakarsanız insan bedeni şu anki yaşadığımız koşullarda yaşamak için yaratılmadı. İnsan bedeni dağda taşta böyle yük taşımak için, avlanmak için yaratılmış bir beden. Tabii ki hareket azaldıkça insan bedeninin dokularının kalitesi de azalıyor. Yani hareket etmediğimiz, egzersiz yapmadığımız her gün dokularımızın yük taşıma kapasitesini, bedenimizin hareket kapasitesini kaybediyoruz ve ne yazık ki yaşlılığımızdan çalıyoruz. Bu sebeple kırk